Anne çok hastayım. Bir gün okula gitmesem olur mu?
Çok korkuyorum senden.
Hasta olmam umurumda bile değil. Yürü okula, çantanı al. Ortanca kardeş. Anne ben çok hastayım. Çok ateşim var. Yine aynı taktikle beni kandırabileceğini mi sanıyorsun? Ne taktiğinden bahsediyorsun anne? Hastayım işte. Bu ne ya oğlum? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu kurutma makinesi. Bu fön makinesi değil mi? Fön makinesi değil mi? Ateşini böyle yaptım. Değil mi? Yürü okula. Oğlum geliyorum. Oğlum geliyorum oğlum. Oğlum geliyorum.
Hayır.
Anne ben kendimi kötü hissediyorum. Okula gitmeyeceğim. Tamam oğlum, sana hamburger alayım mı? Pizza ister misin? Lahmacun hangisini istersin oğlum? Hemen alayım. Anne bana patates köfte yapar mısın?
Şu ne yapıyor?